Ben bu kızı ilk gördüğümde ne düşündüğümü hatırlıyorum. Şu kara kıza bak hele, kim alır bunu dedim içimden. Ama işte Allah bazen gözle değil, kalple görmeyi öğretir. Yusuf'un sesi titriyordu. Başucunda yatan Esma'nın ellerini tutuyordu. Gözlerinden yaşlar süzülüyor, içi acıyla doluyordu. O anları tekrar tekrar yaşıyordu. Kadın hayatının aşkıydı. Ama bir zamanlar onu hor gören de oydu. Seni istememiştim, hatırlıyor musun? Ne çok naz yaptım ama şimdi sensizliği düşünemiyorum bile. Esma'nın gözleri yavaşça aralandı. Solgun ama sevgi doluydu. Yusuf'un gözlerine baktı, hafifçe tebessüm etti. Yusuf, dedi kısık bir sesle. Efendim canımın içi, ilk gördüğünde ne düşünmüştün benle ilgili? O an Yusuf'un içinde bir şey koptu. İşte o soru, kalbine saplanan pişmanlık yeniden canlandı. Gülümsedi ama gözleri doldu. Şu kız ne kadar da çirkin demiştim. Kara, silik. Ama Rabbim öyle bir ders verdi ki bana, meğer güzellik gönülde saklıymış. Senin gönlün en güzel yerdi, ben görememişim. Esma'nın yanaklarından iki damla yaş süzüldü. Yusuf onun yüzüne baktı ve elini sıkıca tuttu. Seni tanımadan önce ne eksiktim bilmiyordum. Şimdi sensizliğin ne kadar eksik olduğunu hissediyorum. Esma başını Yusuf'un eline koydu. Yusuf bir an sessiz kaldı. O geceyi düşündü. Her şeyin başladığı günü. Yusuf o zamanlar genç, yakışıklı ve oldukça çalışkan bir adamdı. İlçenin tek tamirhanesinde çalışıyor, eli her işe yatkın olduğu için ustasının sağ kolu gibi görülüyordu. Ustası Ahmet Usta, rahmetli babasının eski dostuydu. Yusuf'a hem iş hem de hayat konusunda çok şey öğretmişti. Tamirhaneye gelen müşteri sayısı günden güne artıyor, dükkan neredeyse hiç boş kalmıyordu. Yusuf ise bu yoğunluğa rağmen tek bir gün bile şikayet etmeden çalışıyordu. Ama içinde gurur ve ön yargı gömülüydü. Özellikle de insanları dış görünüşe göre yargılamaya alışmıştı. Bir gün sabahın erken saatlerinde dükkanın kapısı açıldı. İçeriye lacivert ferace giymiş, başında küçük çiçekli bir yazma olan genç bir kız girdi. Yusuf kızın yüzüne şöyle bir baktı ve içinden alaylı düşünceler geçirdi. Bu da kim böyle? Esmer, silik, hiç dikkat çekici değil. Bu kızla kim evlenir ki? Bu haliyle evde oturup beklemekten başka bir şey yapamaz. Ustası içeriden sesi duyup hemen çıktı. Esma hoş geldin kızım, baban demişti geleceğini. Getirdiğin şey acil mi? Esma başını eğdi, sessizce evet dedi. Ustası malzemeyi alıp içeri geçti. Yusuf ise hala yerinden kıpırdamadan kıza alaycı gözlerle bakıyordu. Onun için Esma sıradan biriydi. Hatta sıradan bile değil, dikkate almaya bile değmeyecek kadar göze çarpmayan biriydi. Zaman geçtikçe Esma etrafa göz gezdirdi. Mutfak kısmındaki bulaşıklar dikkatini çekti.
Hiç düşünmeden ellerini sıvadı, sıcak suyu açtı ve sessizce yıkamaya başladı. Sonra çay demledi, tepsiye bardakları dizdi ve yerine geçti. Yusuf içeri gidip ustasına yardım ettikten sonra mutfağa uğradığında gözlerine inanamadı. Bulaşıklar yıkanmış, mutfak düzenlenmiş, çay demlenmişti. Göz ucuyla Esma'ya baktı, kız başını eğmiş oturuyordu. Ne bir hava, ne bir kibir, sadece sessiz bir nezaket. Bir an Yusuf'un içindeki düşünceler çatışmaya başladı. Belki de ustam haklıdır. Bu kızda başka bir şey var. Ama hemen ardından gururu devreye girdi. Yok ya, güzellik yoksa gerisi laf. Ben öyle biri değilim. Henüz bilmiyordu ki o gün küçümsediği kız hayatının en büyük sınavı, en büyük pişmanlığı ve en derin sevgisi olacaktı. Yusuf o gün dükkanda hiçbir şey yapmasa da aklı hep o sessiz kızdaydı. Esma'nın yaptığı çaydan bir yudum alırken içine düşen düşünce onu rahatsız etmişti. Kızın yüzünü tekrar tekrar gözünde canlandırıyor. Ama ne zaman o ilk alaycı sözleri hatırlasa içinde bir sızı oluşuyordu. Ustası yanına geldi, omzuna dokundu. "Esma becerikli kızdır" dedi. "Öyledir ama" dedi Yusuf cümlesini tamamlayamadan. "Ama çirkin değil mi?" Yusuf, "Oğlum, dış görünüşle insan yargılanmaz, kalp başka şeydir." Yusuf bu sözleri duysa da içine almıyordu. Onun kafasında hala bir eşin güzel olması gerektiği fikri ağır basıyordu. Ertesi gün Yusuf biraz kafa dağıtmak için dükkandan çıktı. Hava almak istemişti. Parka doğru yürüdü. Sokaklar sessizdi, akşam çökmek üzereydi. Tam banka oturmak üzereyken kulakları bir çığlıkla irkildi. İki iri köpek parkın ortasında bir kıza doğru saldırmak üzereydi. Kız, çaresizlik içinde bağırıyor, etraftan yardım bekliyordu. Yusuf bir an bile düşünmeden koştu. Eline taş aldı, bağırarak köpekleri kovalamaya başladı. Uzun uğraş sonucu hayvanları uzaklaştırdı, ancak kız korkudan yere yığılıp bayılmıştı. Yusuf hızla yanına koştu, yüzüne baktı ve kala kaldı. Bu Esma'ydı. Şaşkınlık içinde onu kucakladı, hızla dükkana geri döndü. Ustası içerideydi. Yusuf bağırarak seslendi. "Usta, usta hemen gel." Ahmet Usta elindeki işi bırakıp dışarı çıktı. Kanepede baygın yatan kıza bir an baktı, sonra Yusuf'a döndü. "Hani sana o kız iyi biridir demiştim ya, işte o." Yusuf başını salladı. Esma'nın yüzü hala solgundu ama artık Yusuf'un gözünde çirkin değildi. Aksine endişe içindeydi, üzgündü, pişmandı. Kalbinde bir şeyler çatlamıştı sanki. O an anladı, güzellik sadece gözle değil, kalple de görünürmüş. Biraz toparlanınca Yusuf hemen Esma'nın babasına haber verdi. Kızını almak için dükkana gelen adam endişeliydi ama aynı zamanda Yusuf'a teşekkür etti. Yusuf, babanın samimi ve babacan tavırları karşısında daha da etkilendi. Esma'nın ailesi de kendisi gibi sade ama değerli insanlardı.
Esma babasıyla eve döndükten sonra Yusuf bir süre sessiz kaldı. Ustasının yanına geçti ve "Usta," dedi. "Hayırdır oğlum? Sanırım fikrim değişti." Ustası gözlüğünü çıkardı, gülümsedi. "Hissediyordum zaten," dedi. "Ama babasıyla sen konuşsan olur mu? Ben henüz hazır değilim." Yusuf'un içinde fırtınalar kopuyordu. Dünkü küçümseyen Yusuf gitmiş, yerine kalbi çarpan, utanmayı öğrenen biri gelmişti. Aklı karışıktı. Kendi ön yargısına yenilmek istemiyordu ama bu duygularla da baş edemiyordu. O gece uyuyamadı. Esma'nın bakışı gözünün önünden gitmiyordu. Ne kadar masumdu. Ne kadar sessiz, onurlu ve sabırlıydı. Yusuf ne zaman onun sessizce bulaşık yıkadığı, çay hazırladığı o anı hatırlasa kendinden utanıyordu. Bir kadının güzelliğini yüzündeki makyajda değil, yaptığı küçük ama anlamlı davranışlarda, saygısında ve tevazusunda aramak gerektiğini ilk kez anlamaya başlamıştı. Sabah olduğunda gözleri uykusuzluktan kızarmıştı ama içinde bir karar vardı artık. Giyindi, aynaya baktı, derin bir nefes aldı. "Bu kez doğru olanı yapacağım," dedi kendi kendine. Yusuf sabahın ilk ışıklarıyla birlikte erkenden dükkana vardı. Ellerini ovuşturdu, kafasını toparlamaya çalıştı. Ustası içeride çay demliyordu. Kapının gıcırdamasından Yusuf'un geldiğini anladı. "Gece uyuyamadın, değil mi?" "Nasıl anladın usta?" "Yüzünden belli evlat. Sevda uykuyu kaçırır. Hem bu halin bana babanı hatırlattı. O da anneni görür görmez darmadağın olmuştu." Yusuf bir anda duygulandı. Babasını erken yaşta kaybetmişti. Onunla geçireceği nice anı yarım kalmıştı. Belki de onun gibi biri olmak istiyordu. Sessizce oturdu, çayı aldı. Ustası karşısına geçti. "Dilersen bu akşam babasına haber veririm. Sana niyetimizi açıkça söyleyelim." Yusuf başını salladı. Heyecanlıydı ama aynı zamanda tedirgindi. Kafasında hala kendiyle savaş vardı. Acaba Esma beni kabul eder mi? Ya hala onu beğenmediğimi hissediyorsa diye düşünüyordu. Usta Yusuf'un kararsızlığını fark etti. "Evlat unutma, kalbin temizse, niyetin doğruysa Rabbim yolunu açar. Hem Esma seni incitecek biri değil. Onun gönlü de sana ısındı, ben anladım." O gün Yusuf işler aksamasın diye elinden geleni yaptı ama dikkati dağınıktı. Sürekli saate bakıyor, zaman geçmek bilmiyordu. Nihayet akşam oldu. Ustası hanımını aradı. "Hazırlık yap, bu akşam hayırlı bir iş için gidiyoruz." Yusuf'un içi içine sığmıyordu. Elinde küçük bir kutu vardı. İçinde tek taş bir yüzük. Kendisinden çok büyük hayaller kurmuyordu. Tek isteği, kalbini ısıtan bu kızla bir yuva kurmaktı. Yola çıktılar. Esma'nın evine geldiklerinde kapıda babası karşıladı. Samimi bir gülümsemeyle onları içeri aldı. Yusuf gergindi ama babanın sıcak karşılaması onu biraz rahatlattı. İkramlar yapıldı. Hal, hatır soruldu.
Ahmet Usta söze girdi. Kızınız Esma'yı oğlum Yusuf'a istemeye geldik. Eğer sizin de rızanız varsa gönlümüz bir, niyetimiz hayırdır. Evde kısa bir sessizlik oldu. Ardından Esma'nın annesi, gözlerinde hafif yaşlarla. Kızımız için hayırlı olan neyse o olsun. Yusuf iyi bir genç, ustanız gibi sağlam biri olacağı belli. Biz razıyız. Esma içeriye çağrıldı. Başını eğmişti, göz göze gelmemeye çalışıyordu. Yusuf onu ilk kez bu kadar yakından, bu kadar başka bir gözle izliyordu. O an içinden geçen tek cümle şuydu. Ben bu kızı neden bu kadar geç fark ettim? Yüzük takıldı, dualar edildi. Yusuf eve dönerken yolda ustasına döndü. Usta, efendim evlat? Ben galiba ilk kez gerçekten birini sevdim. Usta güldü, omzuna dokundu. Gönül gözüyle görmeyi öğrendin. Asıl sevgi de böyle başlar zaten. Günler geçtikçe Yusuf ve Esma arasında sıcak bir bağ oluşmaya başladı. Nişanlılık süreci kısa sürdü. Ne çok gezmeler, ne büyük gösterişler vardı. Her şey sade ama içtendi. Yusuf, her görüşmesinde Esma'nın nasıl biri olduğunu daha iyi anlıyordu. Onun sessizliği kibir değil, nezaketmiş, gülüşü süslü değil, içtenmiş. Yusuf her geçen gün biraz daha bağlanıyor, geçmişteki pişmanlıklarını kendi kendine itiraf ediyordu. Bir gün Esma ona dönüp, ilk görüşte beni beğenmemiştin değil mi? Doğru dedi Yusuf. Ama gönül görmeden neye yarar ki göz görmek? Asıl görmeye o gün seninle konuşunca başladım. Şimdi gözüm senden başkasını görmüyor. Esma bu sözleri duyunca ilk defa Yusuf'a bakıp içten bir tebessüm etti. Kalbi ısınmıştı. Yusuf'un değişimi içindeki gerçek sevgiyi göstermişti ona. Yusuf ve Esma'nın düğünü gösterişsiz ama yürekten bir sevgiyle gerçekleşti. Ne altınlar havada uçuştu, ne büyük salonlar tutuldu. Ama o gün Yusuf'un kalbi ilk defa bu kadar hızlı çarptı. Esma beyazlar içinde yürürken Yusuf'un gözleri ondan başka hiçbir şeyi görmüyordu. Düğün sonrası eve yerleşmeleri kolay olmadı. Yusuf'un babasından kalan birkaç eşya ve ustasının destekleriyle küçük ama sıcak bir yuva kurdular. Esma o yuvaya öyle bir ruh kattı ki, Yusuf her gün işten dönerken içi kıpır kıpır oluyordu. Her sabah Esma onu gülümseyerek uğurluyor, her akşam sevgiyle karşılıyordu. Yusuf bir gün ustasına, "Usta, ben bu kızı geç fark ettim ama iyi ki nasibimmiş" dedi. Ahmet Usta gülümsedi. Gönül bazen geç uyanır ama doğru kişiye uyanırsa ömür boyu uyanmaz. Zaman geçti. Yusuf'un işlerinde bereket arttı. Esma da evde elinden geleni yapıyor, komşularla iyi ilişkiler kuruyor, herkes tarafından seviliyordu. Ama Yusuf fark etti ki Esma ara ara dalıp gidiyor, bazen sessizleşiyordu. Bir akşam sordu. Canım, iyi misin? İyiyim Yusuf. Sadece biraz yorgunum. Ama o yorgunluk geçmiyordu. Esma gün geçtikçe daha da soluyordu. Önce yemeklerden kesildi, sonra halsizlik başladı. Yusuf endişelendi. Doktora gittiler.
Birkaç test, birkaç kontrol derken doktor başını eğdi. Eşinizde ince hastalık var, ilerlemiş durumda. Yusuf o an nefes alamadı sanki. İnce hastalık sözü kulağında yankılandı. Zayıf düşüyordu, gözünün nuru eriyordu. Esma'nın gülüşü bile kısalmıştı artık. Ama tek bir kere bile şikayet etmedi. Yusuf'un üzülmemesi için hep güçlü görünmeye çalıştı. Bir gece Yusuf, Esma'nın başucunda otururken, "Sana bir evlat veremedim. En çok buna üzülüyorum," dedi Esma kısık bir sesle. Yusuf hemen ellerini tuttu, gözlerinin içine baktı. Allah neyi yazdıysa odur. Sen bana kendini verdin, gönlünü verdin. Daha ne isterim ki? Evlat da olsaydı güzel olurdu. Ama senin varlığın bana hep yeterliydi. Esma o sözle gözyaşlarına boğuldu. Yusuf da. O gece ilk defa birlikte ağladılar. Ertesi sabah Yusuf işe gitmek istemedi. Ama ustası ısrar etti. Oğlum, dikkat etmelisin. Bu meslek dikkat ister. Kafan karışıksa hata yaparsın. Git kafanı topla, ben sonra Esma'yla ilgilenirim. Yusuf da ustasına güvenerek çıktı. Ancak aklı Esma'da kalmıştı. İş yerinde çekiç elinde dona kaldı, bir çivi bile çakamadı. Eve erken döndüğünde Esma onu kapıda bekliyordu. Her zamanki gibi gülümsemeye çalıştı. Yusuf hemen yanına gidip alnına bir öpücük kondurdu. Nasılsın? Bugün biraz iyiyim. Rüyamda seni gördüm, beraber bir dağ evindeydik. Kar yağıyordu, içeride soba yanıyordu, sıcacıktı. Ben o rüyadan uyanmak istemedim Yusuf. Yusuf'un boğazı düğümlendi. Bu dünyada onunla geçireceği her saniye kıymetliydi artık. Bir daha o rüyayı değil, gerçeği yaşatmak için elinden ne gelirse yapacaktı. O gece defterini açtı ve yazmaya başladı. Esma için bir günlük, onu ne kadar sevdiğini, onunla geçirdiği her anın ne kadar değerli olduğunu yazdı. Yarın ne olacağı belli değildi ama Yusuf bir şey biliyordu. Esma, onun hayatına düşen en büyük nimetti. Esma artık yatağından kalkamaz hale gelmişti. Yusuf her işten sonra koşa koşa eve geliyor, başucunda oturuyor, gözlerini ondan ayırmıyordu. Günler geçtikçe yüzü daha da soluyor, sesi daha da kısılıyordu. Ama her baktığında Yusuf'a gülümsüyordu. Gözleri hala sevgiyle doluydu. Bir akşam Yusuf onun elini tuttu, gözlerine baktı. Seninle evlenmeden önce başka biri olsaydım, şu anki Yusuf olmazdım. Beni sen adam ettin Esma. Senin sabrın, senin kalbin bana yol oldu. Esma gülümsedi. Yusuf, ben seni ilk gördüğümde içimden bu adam bir gün pişman olacak demiştim. Ama Allah şahidimdir, senin değişimini gördükçe her şeyin boşa olmadığını anladım. Sessizlik oldu. Esma gözlerini kapattı, Yusuf nefesini tuttu sandı ama o sadece dinleniyordu. Birkaç dakika sonra tekrar konuştu. Yusuf, Efendim canım, bir şey rica edeceğim senden. Eğer ben gidersem beni olduğu gibi hatırla, zayıflamış halimle değil, ilk gün bana içten baktığın haliyle, tamam mı? Yusuf'un gözlerinden yaşlar süzüldü. Başını sallayarak, sen benim gönlümdesin Esma. Gözden silinsin, kalpten silinmezsin. Seni nereye koyacağım biliyor musun? Nereye? Gönlümün en derin yerine. Kimse göremez ama ben her gün hissederim. Ertesi gün sabah Esma'nın durumu daha da ağırlaştı. Yusuf hemen sağlık ocağına haber verdi ama doktorlar ellerinden bir şey gelmeyeceğini söyledi. Yusuf Esma'nın yanında kalmak istedi. Son anlarında yalnız bırakmayacaktı. O gün ikisi de az konuştu ama gözleriyle çok şey anlattılar. Yusuf Esma'nın ellerini öptü, alnına başını koydu ve sonra Esma derin bir nefes aldı. Ardından dudakları kıpırdadı. Elveda Yusuf'um, seni çok sevdim. O anda Yusuf'un içi paramparça oldu. Hayatı boyunca duymak isteyip de duyamayacağı en ağır cümleydi bu. Gözyaşlarını tutamadı, sessizce ağladı. Başını Esma'nın göğsüne koydu, kalbinin durduğunu hissetti. Artık ses yoktu. Esma susmuştu. Odaya koşan Esma'nın ablaları ve komşu kadınlar ağlamaya başladı. Yusuf hala başucundaydı. Dudakları titredi. Ben seni çirkin sanmıştım. Ama meğer ben körmüşüm. En güzel gözleri, en güzel kalbi görememişim. Ama sen beni yine de sevdin. Komşu kadınlardan biri dua ederken seslendi. Peygamber Efendimiz buyurur ki, kocası kendisinden razı olan kadın cennete girer. İnşallah Esma'mız o müjdeye nail olur. Yusuf elini Esma'nın eline koydu ve seni Rabbime emanet ediyorum. Ben seni çok sevdim. Bu dünyada yetmezdi zaten. İnşallah ahirette de kavuşuruz dedi. Ertesi sabah Yusuf tabutu taşıyanların en önündeydi. Gözleri kan çanağı gibiydi. Ustası onun yanına yaklaştı, kolunu tuttu. Evlat, başımız sağ olsun. Esma bize sabrı, tevekkülü ve gerçek sevgiyi öğretti. Allah rahmetiyle sarsın. Cenazeden sonra Yusuf evine döndü. Evin içinde her köşe Esma kokuyordu. Mutfakta onun çay yaptığı demlik, salonda sevdiği yastık, her şey yerli yerindeydi. Ama Esma yoktu. O gece defterini tekrar açtı. En son Esma için başladığı günlüğe yeni bir cümle yazdı. Seni toprağa değil gönlüme gömdüm Esma. Sayfayı kapattı. Gözleri kapanmadan önce son kez duvarda asılı duran yazıya baktı. Esma'nın yazdığı o küçük not, ne güzel şey, sevip de sevilmek. Esma'nın vefatından sonra Yusuf'un hayatı sessizliğe büründü. Evin içi hala aynıydı ama nefesi yoktu, sesi yoktu. Geceleri uyuyamıyor, sabahları gözlerini açmakta zorlanıyordu. Her şey anlamsız geliyordu. Dükkana gitmek, sokakta yürümek, çay içmek, hepsi eksikti. Bir sabah ustası dükkana geldiğinde Yusuf'un halini görünce içeri çekti onu.
Oğlum, yas tutmak elbette ki doğal ama bu şekilde kendini mahvetmen doğru değil. Esma seni sevgiyle yaşatmak isterdi, gözyaşıyla değil. Yusuf sessiz kaldı. Sadece başını eğdi. Elinde Esma'nın günlüğü vardı. Her gün bir sayfa açıyor, bir hatırayı yeniden yaşıyordu. Bazen onun yazdığı notları okuyor, bazen de kendi yazdığı satırlarla geçmişe dönüyordu. Bir gün günlüğün arasından küçük bir mektup buldu. Zarfsız, tarihi olmayan bir kağıt parçasıydı. Üzerinde Esma'nın el yazısıyla şu satırlar vardı. Yusuf'um, eğer bir gün bu mektubu okuyorsan ben artık yanında değilimdir. Ama bilmeni isterim ki sen benim hayatımın en güzel rastlantısıydın. Sana bakarken hep Allah'a şükrettim. Belki bir evladımız olmadı ama ben her gece seni sevmeye doyamadım. Eğer üzülürsen sadece kısa bir ayrılık olduğunu hatırla. Seni sonsuzlukta bekliyor olacağım. Yusuf mektubu okurken hıçkıra hıçkıra ağladı. Bu satırlar kalbinde açılan o büyük boşluğun içinde bir ışık gibiydi. Esma gitmişti ama sevgisi kalmıştı. Ertesi gün Yusuf ilk kez dışarı çıktı. Parka gitti. Esma'yı köpek saldırısından kurtardığı yere. Bankta oturdu, gökyüzüne baktı. Sessizce konuştu. Biliyor musun Esma? Sensiz geçen her gün sanki zaman durmuş gibi. Ama bugün buraya geldim çünkü seninle ilk defa kalbim orada atmıştı. Oradan kalktı, bir çiçekçi dükkanına uğradı. Esma'nın en sevdiği çiçeklerden küçük bir demet yaptırdı. Eve dönerken çiçekleri yemek masasının ortasına koydu. Bir dua okudu, ardından yüksek sesle, "Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz Esma. Seni hiç unutmadım, bu ev hala senin, bu yürek hala senin." Birkaç gün sonra Ahmet Usta Yusuf'a bir teklifte bulundu. Oğlum, dükkanı sana bırakacağım. Artık sen ustasın. Ama bu yalnızlığı içinde boğma. Hayat devam ediyor. Esma'yı unutmak değil bu. Onun hatırasıyla yaşamayı öğrenmek. Yusuf bir süre düşündü. Sonra başını sallayarak, Esma'yla yaşadıklarım bana çok şey öğretti usta. Artık sadece ellerimle değil, kalbimle de çalışacağım. Zamanla Yusuf eski düzenine dönmeye başladı. Her müşteriye daha sabırlı, her insana daha merhametli davranıyordu. Onun içindeki değişim dışarıya da yansıyordu. Esnaflar aralarında Yusuf çok başka oldu dediler. İçinde bir hüzün var ama o hüzün bile güzel. Her cumartesi sabahı erken kalkıyor, Esma'nın mezarına gidiyordu. Gül götürüyor, toprağın üzerine oturup ona anlatır gibi konuşuyordu. Bazen yanında Esma'nın ablaları da oluyor, dualar ediyorlardı. Bir gün ablalardan biri Yusuf'a döndü. Eniştem, Esma seni çok sevdi. Hep iyi ki Yusuf'la evlenmişim derdi. Onu mutlu ettin. Keşke daha uzun yaşasaydı dedi Yusuf.
Ama o kısa ömründe seninle bir ömürlük mutluluk yaşadı, inan buna. Yusuf o gece günlüğüne yeni bir not düştü. Sensiz geçen her gün seni biraz daha özleyerek geçiyor. Ama ben söz verdim kendime. Gözyaşıyla değil, duayla anacağım seni. Kalbimle yaşatacağım seni. Çünkü senin sevgin bir ömre sığmaz. Yusuf artık eski Yusuf değildi. Saçlarına aklar düşmüş, elleri nasır tutmuştu. Ama kalbi her zamankinden daha canlıydı. Yıllar geçmişti ama Esma'nın sesi hala kulağındaydı. Onun sessiz gülüşü, ince sözleri, mutfakta yankılanan ayak sesleri hepsi hala Yusuf'un içindeydi. Her sabah Esma'nın fotoğrafına bakarak güne başlıyor, günlüğüne birkaç satır yazmadan evden çıkmıyordu. O sayfalar artık onun içini döktüğü en samimi dostu olmuştu. Bir gün genç bir delikanlı dükkana geldi. Elinde kırılmış bir saat vardı. Çekinerek, "Usta, bunu tamir edebilir misiniz?" dedi. "Elbette evladım, getir bakayım." Yusuf saate baktı. Eski bir modeldi ama dikkatini çeken şey saatin arkasına kazınmış yazıydı. Zamanla değil, sevgiyle ölç. Bir an durdu. Gözleri daldı, o söz ona Esma'yı hatırlattı. Esma da hep böyle şeyler söylerdi. Zaman kısa olabilir ama sevgi uzun yaşar derdi. Yusuf o çocuğa döndü. Biliyor musun evladım, bazen bir saat sadece zamanı göstermez, bazen bir hayatı anlatır. Sevdiklerinin kıymetini bil. Saat durabilir ama sevgi durmaz. Çocuk başını salladı, sessizce gülümsedi. Yusuf o an fark etti ki Esma'nın ona öğrettikleri artık başkalarına da geçiyordu. Akşam eve döndüğünde günlüğünü açtı, kalemini eline aldı ve şu cümleyi yazdı. Ben seni hiç unutmadım Esma. Zaman aldı ama seni kaybetmedim. Çünkü sen kalbimde yer ettin. Ve o kalp hala atıyorsa sen de hala buradasın. Yusuf'un komşuları, akrabaları, ustası hepsi onun bu sadakatine hayrandı. Kimseyi hayatına almadı, gönlüne başkasını koymadı. Çünkü o bir kez gerçekten sevmişti. Ve gerçek sevgi bir ömre değil, bir sonsuzluğa yeterdi. Bir gece Yusuf yıldızlara bakarak düşündü. Esma şimdi nerede? Rüyalarımda sık sık gelir. Hep gülümsüyor. Bazen bir bahçedeyiz, bazen bir nehir kenarında. Hep huzur var. O gece rüyasında Esma'yı gördü. Beyazlar içinde bir gül bahçesinde yürüyordu. Yusuf ona seslendi. Esma, Esma arkasını döndü, gülümsedi. Çok özledim seni Yusuf. Ben de seni Esma. Ne zaman kavuşacağız? Esma gözleriyle gökyüzünü işaret etti. Ne zaman ki kalbin tamamen huzura erer.
İşte o zaman dedi. Yusuf uyandığında gözleri doluydu. Ama ilk kez içinde bir huzur vardı. O rüya ona bir veda değil, bir umut olmuştu. O gün günlüğünün son sayfasına şu cümleleri yazdı. Sevda sadece birlikte yaşamak değilmiş. Sevda yoklukta da sevebilmekmiş. Sen gittin ama ben seni sevmeye devam ettim. Ve seninle bir gün Rabbimin huzurunda tekrar karşılaşmak için yaşıyorum. Sen bu dünyadan geçtin ama ben seni içimde yaşatmaya devam ettim. Sen artık bir mezarda değil benim duamdasın. Ve ben seni hep sevdim Esma. Kalemi deftere bıraktı. Başını fotoğrafına çevirdi. Hafifçe gülümsedi. Sonra mushafı aldı. Esma'nın sevdiği sureyi okumaya başladı. Yusuf artık yalnız değildi. Çünkü içindeki sevgi onu ayakta tutuyordu. Ve kim bilir, belki de her dua edişinde Esma gökyüzünden ona gülümsüyordu. Peki ya siz? Güzelliği sadece gözle mi aradınız, yoksa kalbinizin sesiyle mi gördünüz? Çünkü bazen en kıymetliler en fark edilmeyenlerdir. Yusuf artık konuşmuyor, yazmıyordu. Sadece dua ediyordu. Çünkü birini gerçekten sevdiğinizde artık kelimelere ihtiyacınız kalmaz. Her hafta aynı saatte mezarlığa gidiyordu. Elinde bir demet çiçek, cebinde o eski günlük, kalbinde ise bir tek cümle vardı. Ben seni hala seviyorum Esma. Ve gökyüzüne her baktığında bir yıldız hep ona göz kırpıyor gibiydi. Belki de bazı sevdalar ölmez. Sadece dua olur ve kalpte yaşamaya devam eder.